zen <laughs> Kavga mıydı? Kimin? Sana ait her şeyi biliyorum. Aileni, hayatındaki adamı. Çok seviyormuş. Öyleydi. Seviyordum. Saygı duyuyor, inanıyordu. Onun da beni sevdiğini sanıp bir sürü kusurlarını görmezlikten geliyordu. Ama dün gece duygularım büyük bir yara aldı. Beni sevdiklerini sandığım insanların gözünde sadece altın yumurtlayan bir tavuk olduğumu anladım. Çok üzüldüm. İşte bugünkü isteksizliğim bu yüzdendi. Özür dilerim. Bir daha olmayacak. ...Çok güzel, çok yetenekli bir kızsın. İlgilenişim daha çok büyümen, daha ileri gitmen içindir. Hepimizin sorunları var. Ama işe geldiğimiz zaman onlardan arınmasını bilmemiz gerekir. Bunu başarabilirsek... ...Bu güzel meslek her istediğimizi cömertçe verir. Anladın değil mi? geldiyse sabah olacak. Nerede kaldı be? Nerede kaldı? Üskan Bey'in seti Şurası Bey. Haydi çocuklar. Teşekkür ederim. Kutlarım. Çok başarılı. Bundan sonra her şey çok daha iyi Neredeydin dün gece? Sabaha kadar çalıştık. Hadi yürü. Nereye? Konuşacağım seninle. Şimdi olmaz çalışıyorum. Paydos dedi ya da. Yarınki işi konuşacağız. Sen git. Akşama evde görüşürüz. <laughs> ne o yakışıklı pek dertlisi mi bu? Duydun mu? Ne? Seninkinin yönetmen ve teksir hukuku olduğunu. Ne demek istiyorsun sen? Özkan Bey'le karıştırdığınız dağın şuradan yine Sen hala uyuyorsun. <laughs> Dur ne yapıyorsun? Bırak beni, Bırak! Ne demek istedin sen? Araları iyi dedim sadece. Ne var bunda kuduracak? Bu <laughs> söyle! Söyle ne oldu sana? Neden? Neden değiştin son günlerde? İnsan buraya mı girdi ha? Söyle! Başkası mı girdi hayatına? Ha? Yoksa... Yoksa yattın mı onunla? Yattın mı? Yatmadım de! Senden başka erkek tanımadım de! Yalnız seni seviyorum de! Konuş, konuş be! Sen... sen benimsin! Benim malımsın! Benim kadınımsın! Söyle! Bir hata işledin sen! Bir cahillik ettin sen. Söyle! Affederim söyle! Ama beni sev! Bırakma! Sensiz sapıtırım! Çıldırırım! Yeter be çocuk Kendini bu kadar harap etme Düzelir elbet Bitti artık düzelmez Bugün bir hafta oldu Onun evinde kalıyormuş Onun yatağında Onun koynunda Orospu ne olacak Paralarını da o herife yediriyordur mutlaka sene daha arasan onu. Özür dilesen, barışsanız. Eve döndürsen onu. Bak onun hasretinden hepimiz ne kadar üzgünüz. Hadi benim koçum, aslanım. Yoksa hepimiz perişan olacağız. Kızımızı geri getir. Kadınına sahip çık.